Kazakistan'da turizm sektörü yatırımcılar için oldukça cazip. Bunu rakamlar da doğruluyor. Örneğin turizm alanına yapılan yatırımların hacmi bu yılın ilk yarısında yaklaşık 600 milyar tengeye ulaşmıştır. Bu geçen yıla kıyasla %27'lik bir artış anlamına geliyor. Büyüme Ulıtau, Aktöbe, Atırau ve Kızılorda illerinde kaydedildi. Ülkemize ziyaret eden yabancı turist sayısında da önemli bir eğilim gözleniyor. Bu veriler Astana'da düzenlenen bir briefingde yetkili bakanlık tarafından açıklandı. Ona göre dış turizm akışındaki artış finansal sonuçlara da olumlu yansıyor. Otellerden dinlenme tesislerine kadar tüm konaklama işletmelerinin toplam geliri 151 milyar tenge olup %25 oranında artış yaşanmıştır. Bakanlık tatil bölgelerinin gelişimini desteklemek amacıyla bu iller için özel bir yasal statü oluşturulmasını da içeren bir dizi öneri sundu.
Ол басым туристік аумақтарға берілетін
Bu statü öncelikle turizm bölgelerine sağlanan yatırım teşviklerine benziyor.
Сондай-ақ курорттық аймақтарда міндетті талаптардың сақталуын бақылау және қадағалау жүйесін бекіту маңызды.
Üstelik turizm projeleri için uygun koşullu kredi finansmanının sağlanması da öneriliyor. Tatil bölgelerinde zorunlu gerekliliklerin yerine getirilmesini sağlamak amacıyla denetim sistemi kurulması da önemlidir.
Бұл жүйеге жоспары және жоспардан тыс тексеру жүргізу, шектеу шараларын қолдану даярлайды.
Bu sistem planlı ve plansız denetimleri, kısıtlayıcı tedbirlerin uygulanmasını kapsayacak.
Біз осы ұсыныстарды іске асыру курорттық аймақтардың қызметін кешенді реттеуге, сервистің сапасын арттыруға және туристерді көбірек тартуға жағдай жасауды Жасаймыз деп сенеміз.
Bu önerilerin hayata geçirilmesiyle tatil bölgelerinin faaliyetleri kapsamlı bir şekilde düzenlenebilecek, hizmet kalitesi artacak ve daha fazla turist çekilebilecekler.